Daha fazlası için sizleri Toyota Plaza Kocaeli Kaya'ya bekliyoruz. kocaelikaya.com.tr.
Şimdi hem vatandaşın alım gücüyle ilgili sorun var hem de üreticinin durumu ile ilgili sorun var. Eskiden Türkiye tahıl ambarıydı. Kendi kendine yeten bir ülke pozisyonundaydık. O yüzden bir şekilde vatandaşa ulaşım imkanı daha ucuza geliyordu. Ürünlerin ulaşımı daha kolay oluyordu. Şimdi demin tezgaha sordum. Bu dedim bakliyat ne olacak? Çünkü biliyorsunuz kuru fasulyede bile korkunç zamlar oldu. Ya başkan dedi biz dedi fasulyeyi bile dedi yurt dışından getiriyoruz dedi. Nasıl indirebiliriz ki? Bu şimdi ciddi bir sorun Türkiye'de üretimle ilgili. Tahıl ambarı olan bir ülkeden yurt dışından kuru fasulye ki Türkiye'de ile tanınır genellikle. Bir Meksika'da ve Türkiye'de özellikle fasulyede artık dışarıdan malı satın alan bir noktaya geldik. Doğal olarak üretici malı pahalıya getirtiyor. Üretim olmadığından dolayı. Ve bunun yanında tarladan alan üretimin komisyoncu farkı vesairesiyle pazarda vatandaşın cebine gelene kadar 6-7 tane el değiştiriliyor. Ve ister istemez bütün fiyatlar yüksek oluyor. Türkiye'de asgari ücrete verilen zammın, geçen hafta açıklanan zammın gördükten sonra vatandaşın artık birinci dereceden karnını doyurma noktasında bile çok ciddi sıkıntılar yaşadığını şu an pazarda görebiliyorsunuz yani. Şimdi bu perşembe pazarında 5-6 kişiye hizmet edecek tuvaletler var. Yani normalde buraya on binlerce kişi geliyor. Esnafımız da bu 5-6 kişi 10 bin kişi hizmet ederken 5-6 kişi tuvaletlerde sıra bekliyor. Yani Türkiye'de bazı şeylerin artık zihniyet olarak değişmesi lazım. Üretimin kooperatifleşip halka en ucuz şekilde gelmesi lazım. Ama biz genellikle hep uluslararası ticaretlerle, dışarıdan aldığımız mallarla büyük tüccara kazandırıyoruz.
Lezzetin doğru adresi Mavi Köşe Kahvaltı ve Izgara. Kantıra Hizmet Yolu 4. kilometre. Telefon 0262 551 21 71.